Arkadaşlar zaman makinesi oluyor arkadaşlar. Son şeyler yapalım. Şuraya da göre yapalım biraz. Yapalım arkadaşlar, yapalım. Ben de şu yazılımını yazayım zaman makinesinin. Şöyle şöyle tamam. Bu zaman makinesi sayesinde geçmişe gidebileceğiz.
Kanka düşeceğim buradan, düşeceğim.
Lan sus oğlum sus. Sıkı tutun düşmezsin. Sıkı tutun. Şunları da alayım. İndireceğim seni aşağı. Dur dur. Şunu da göre yaptık mı? Tamam tamam.
Ben de şurayı çakayım hızlıca.
Beyler zaman makinesinde ilk kim yolculuk yapmak ister? Valla ben biraz korkuyorum. Ne yalan söyleyeyim kanka. Ben de korkuyorum. Ben de korkuyorum. Neyse tamam ayarladık buraları. Bakalım tamam tamam burada çalışıyor gibi.
Kanka ineyim mi ben?
Benim de yazılım bitmek üzere.
Rüzgar, Rüzgar kaşıma bak. Al sana, gel buraya lan, gel buraya.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun sen kaşıma? Sen kaşıma, seni çok kötü yaparım. Al sana. Gel buraya, gel gel gel.
Ha? Ne oluyor? Ne oluyor? Hop babacım babacım ne oluyor? Ne oluyor babacım ne yapıyorsunuz?
Seni çok kötü yapacağım Rüzgar, çok kötü yapacağım. Gel lan buraya, gel buraya, gel gel.
Ha, çıkın zaman makinesinin içinden.
Ama çıkın oradan çıkın. Makine çalışıyor. Anneciğim anneciğim. Hayır hayır makine daha bitmemişti.
Efekan ne oluyor? Çıkarın bizi buradan, çıkarın.
Anneciğim ne oluyor? Ne oluyor?
Kanka ne yapacağız şimdi?
Durdurun, durdurun çabuk, çabuk makineyi durdurun, çabuk çabuk durdurun şu makineyi, durmuyor mu? Efekan, Ali bir şeyler yapın, bir şeyler yapın, çıkarın bizi buradan, ne oluyor, ne oluyor?
Ha, babacım yaklaşamıyoruz yaklaşamıyoruz. Makine yanacak.
Ha? Arkadaşlar kayboldu, kayboldular. Nereye gittiler, nereye gittiler? Ha? Yıl 1978'e mi ışınlandılar?
Hı, ne yapacağız şimdi? Kanka geçmiş olsun. Babanız 1978 yılına geri gitti. Yani şu an orada kaç yaşındadır?
Kaç yaşında mı? Daha yaşında bile değildir, daha bebektir.
Ama iyi yanından bakın kanka. Makine çalışıyor.
Ne yapıp edip onları oradan kurtarmamız gerek.
Arda oğlum gel bakalım, gel gel.
Şuna bak şuna, emeklemeyi de öğrendi.
Arda, Arda gel oğlum, gel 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 oğlum, gel babana, gel gel gel. Bak bak annesine gitti, bak bak.
Ah kıyamam kıyamam, karnı aç çünkü onun, gel oğlum gel gel gel. Heh, aç bakalım ağzını, aferin sana aferin sana. İç bakalım sütünü, iç iç, aferin sana aferin.
Vay be Arda, vay be oğlum benim.
Babası bak oğlum nasıl süt içiyor, aferin oğluma benim, aferin.
Ben de küçükken sütü çok severmişim. Aynı bana benziyor, aynı bana benziyor.
Yani tipi de bayağı bir sana benziyor zaten Arda'nın da.
Rüzgar aslan oğlum benim be. Aslan oğlum benim be. Sen büyüyünce var ya sana istediğin her şeyi alacağım. Her şeyi alacağım. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım babana gel gel gel.
Rüzgar gel oğlum gel gel. Gel sütünü içireyim sana, gel bakalım buraya gel. Ay aferin oğluma benim, bak bak nasıl hareket ediyor, gel bakalım oğlum benim gel.
Oğlum oğlum bak annen süt getirdi. İç oğlum. Koş koş. Hadi oğlum. Barbie içir içir. Büyüsün benim oğlum. Güçlensin benim oğlum. Büyüyünce işlerin başına geçecek. İstediği her şeyi alacağım ona. Her şeyi alacağım. Aferin benim oğluma. Aferin sana.
Bak baban sana istediğin her şeyi alacakmış bak.
Alacağım tabii, bir tane oğlum var. Aslan oğlum benim.
Fakirlerin çocukları gibi öyle zayıf kalmasın bizim çocuğumuz.
Evet evet, güçlü olacak. Onlar çocuk bakmayı biliyor. Benim oğlum en kaliteli şeylerle beslenecek. Vallahi fakir oğluna bir tane koydum oturtur yere vallahi.
Aferin benim aslan rüzgarım, aferin.
Arkadaşlar yapın şu makineyi, hadi hadi bari tarihi biraz ileri alalım, onları geri getirelim. Bebek Tepegöz getirebilir miyiz ki, getirebilir miyiz ki geri?
Ben burayı ayarladım gibi ya, tamam antenler hazır. Vallahi çalışır herhalde makine.
Ben de burayı ayarladım gibi. Tamam tamam, bir sıkıntı yok gibi şu an. Bir daha çalıştırın şu makineyi, babamları geri getirelim hadi.
Kanka çalıştırdım ama bir şey olmuyor. Alperen in sen aşağı, in in. Çalıştırdım makineyi ama bir şey olmuyor ki. Aha, tamam çalışmaya başladı. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Aha da oluyor. Şimdi geri gelecekler galiba. Gelecekler galiba. Bakalım mı? Ne oluyor lan?
Oğlum kimse gelmedi. Burada kimse yok. Hala kimse çıkmadı ya. Şuraya bak. Kimse yok kanka. Kimse gelmedi.
Beyler size bir iyi bir de kötü haberimiz var.
Neymiş söyle bakalım.
İyi haber, babamlar 10 yaş daha büyüdüler. 10 sene ileriye sardık. Kötü haberse hala geri getiremedik onları.
Of of, acaba şu an ne yapıyorlar?
İyi bari kanka, bebeklikten kurtuldular bari. Arkadaşlar siz Arda ve Rüzgar'ın bebekliklerini gördünüz mü? Yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Babacım okula geç kaldım.
Babacım bunlar Arda ile fakir değil mi?
Şuna bak, Allah'ın fakiri bisikletle okula götürüyor çocuğu. Dur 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 dur. Lan fakir ne yapıyor?
Bisiklete bak.
Ha, zengin çekil git şuradan, kaza yaptıracaksın bize, çekil git şuradan.
Korkma lan, korkma korkma. Bisikletine zarar gelmez, korkma. <laughs> Şuna bak sen, şuna bak.
Babacım babacım boş ver şunları ya, boş ver şunları, okula girelim hadi. <laughs> Yavaş olsana be, yavaş olsana be, etrafı tozu dumana bulanı.
<laughs> Babacım nasıl korktular ama.
Fakir korkma lan, korkma korkma. Şuna bak, bakmıyor bile.
Ay babacım Arda'nın kıyafetlere bak. İnsan biraz temizlenip gelir.
Arda atla oğlum hadi, atla atla, ben de işe geç kalacağım şimdi.
Rüzgar gel oğlum, gel gel, harçlık vereyim sana. Gel bakalım oğlum gel.
Babacım babacım benim hiç harçlığım yok da biraz para verebilir misin?
Wow, zengin beyciğim hoş geldiniz. Sen hoş gelmedin fakir.
Rüzgar al bakalım oğlum, al bakalım, al okulda harcarsın al.
Babacım bunlar yetmez, biraz daha ver, biraz daha ver babacım.
Oğlum 200 dolar verdim, okulu satın alırsın bu parayla neredeyse.
Arda oğlum hiç param yok oğlum, maaşı da alamadık. Şu kadar param var oğlum, yapacak bir şey yok. Olsun babacım sen üzülme, bir şey olmaz, idare ederim ben.
Babacım biraz daha ver ya, biraz daha ver, bunlar yetmez babacım. <laughs> Neyse neyse bugünlük böyle olsun. Yürü lan Arda, yürü, ders başladı hadi yürü. O elindeki ne lan? <laughs> 1 lirayla mı okula geldim? Şuna bak şuna.
Ya sus sen be, sus sen be, yürü artık yürü yürü. <laughs> Derse girelim bakalım.
Wow Rüzgar'cığım hoş geldin yavrucak, hoş geldin. Muah, geç bakalım, geç bakalım sınıfına, hadi geç. Wow, senin bu kıyafetlerin ne ulan, geç içeriye geç.
Aa, üzgünüm öğretmenim. Dün işe gitmiştim. Ondan kıyafetlerim bu kadar pis. Üzgünüm üzgünüm.
Sus ulan, geç içeriye geç geç, ben sana sınıfta soracağım, geç içeriye yürü yürü.
Neyse ben de işe geç kaldım. Gideyim bari. İnşallah patron kovmaz beni. Of of. Keşke ben de zengin olsaydım. Oğluma güzel paralar verseydim. Kıyafetleri güzel olsaydı.
Çekil lan fakir, çekil çekil. Şimdi parçalayacağım bisikletini ha. Neyse çıkalım bakalım biz de şuradan. Ben de holdingime gideyim.
Öf ya öf, Arda sınıfa gelince bir pis kokmaya başladı ya.
<laughs> Belli değil mi oğlum? Üstünün pisliğine bak şunun.
İnsan bir banyoya girer, banyoya girer.
Dün işe gittim oğlum, işe gittim, o yüzden giremedim. Doğru konuşsanıza.
Sucuklar dikkat! Okulun en zeki, en yakışıklı öğretmeni Profesör Doktor Baldi sınıfa giriş yaptı. Benim engin bilgilerimden yararlanmak için pür dikkat beni dinleyeceksiniz bugün, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı öğretmenim.
İleride doktor, avukat, mühendis olmak için beni pür dikkat dinleyin.
Gerek yok ki öğretmenim. Benim babam zaten çok zengin. Bizim bir sürü fabrikamız var. Ben de birinde çalışırım işte.
Wow, Rüzgar çok haklı konuştu. Rüzgar dinlemese de olur ama Arda sen dinlemezsen ömrün boyunca çöpçü olursun.
Ben zaten hep dinliyorum ki, hep dinliyorum.
Öğretmenim, öğretmenim, ben Arda'nın kokusundan dinleyemeyeceğim galiba bu dersi.
Neyse, şimdi biraz sessiz olun. Tahtaya bir soru yazacağım. Şimdi sizi biraz test edelim bakalım. Bu soruyu kimler bilebilecek? Hop, şöyle sorumuzu yazalım. Hadi herkes yapmaya başlasın. Soruyu bilene 100 vereceğim. Bilemeyeni şaplaklayacağım. İşte soru bu. Kim çözmek ister? Rüzgar, çözmek ister misin yavrucak?
Oo, çok basit öğretmenim, çok basit. Ben çözerim, ben çözerim. Bu sorular ne ya? Aşırı basitmiş. Geleyim bakayım, çözeyim şu soruyu. Oo, öğretmenim biraz daha zor sorsaydınız.
Hadi bakalım Rüzgarcık. Çok basitse bil bakalım şu soruyu, bil bakalım. Wow, nasıl pür dikkat yapıyor. Wow, neler yapıyor bakalım. He? Wow.
<laughs> Yanlış bildi, yanlış bildi. Arkadaşlar size sorunun cevabı ne, yorumlarda yazın.
Bravo Rüzgar, doğru bildin kankam benim.
Bence yanlış bildi. Cevap 55 değil mi ki?
İşte bu kadar öğretmenim, işte bu kadar. Doğru cevap 10'dur tabii ki de, 10. Bildim mi öğretmenim, bildim mi?
Wow, senden hiç beklemezdim Rüzgar, hiç beklemezdim. Senin gibi zengin bir öğrenci bu soruyu nasıl yanlış bilir?
Nasıl ya, nasıl?
Wow, wow, üzgünüm Rüzgar'cığım, üzgünüm. Seni galiba şaplaklamak durumundayım.
Durun öğretmenim, şaplaklamayın, ben okula bir bağış yapayım. Lütfen affedin beni. Teşekkür ederim öğretmenim.
Wow, okula yaptığım bu bağış için ben teşekkür ederim. Yerine geçebilirsin yavrucak.
Ne demek öğretmenim, rica ederim, rica ederim. Bence bu soruyu Arda yapsın öğretmenim, Arda yapsın.
Hı, eyvah, ben de cevap bulamadım ki daha.
Arda, çık ulan tahtaya, çık.
Ha, geliyorum öğretmenim, geliyorum. Yapayım bakayım.
Bir yanlış yap bu soruyu, bir yanlış yap. Seni bir şaplaklayayım bakalım ben.
2 artı 4 6 eder. Eksi 5 de şöyle 1 eder. Heh, doğru mu öğretmenim?
Nasıl ya? Gerçekten doğru yaptı.
Oha, Arda'ya bak, çok zeki.
Bravo Arda.
Vay be, bu zor soruyu nasıl bildi?
Oo, birileri matematik profesörü kesildi başımıza ama doğru bildin ama pis koku yüzünden sana 0 veriyorum.
<laughs> Ama öğretmenim <laughs> doğru bildim ama neden sıfır alıyorum ki? Neden dayak yiyorum ki? <laughs>
Kopya çekmediğini nereden bileyim ulan? Kopya çekmediğini nereden bileyim?
Bence de öğretmenim kesin kopya çekmiştir. Arda da o zeka nerede geçsin?
Bence de öğretmenim kesin benden kopya çekti. Ben 10 yazdım ya, o onun yanındaki bir sıfırı götürdü 1 yazdı. Benden kopya çekti o.
Haklısın Rüzgar'cığım, bu kopyacıya 0, sana 100 veriyorum.
Hayır, ben kimseden kopya çekmedim. Kendi bilgimle yaptığımı soruyu. <laughs> Hayır, hayır. Hep fakirim diye böyle davranıyorsunuz değil mi bana? Hayır, ben kimseden kopya çekmem, hayır.
Ağlama karşımda, ağlama.
Ha? Zaman ileri sar, çabuk çabuk çabuk, babamı dövecek bari, çabuk.
Hadi bebek Tepegöz, hadi hadi, babam dayak yiyecek, hadi hadi.
İyi de kanka yapmaya çalışıyorum. Olmuyor kanka, olmuyor.
Rüzgara bak Rüzgara, nasıl şikayet etti Arda'yı.
Bebek Tepegöz hadi kanka, hadi hadi bir şeyler yap kanka, çabuk çabuk. Eyvah, babam dayak yiyecek şimdi, dayak yiyecek. Soruyu bildi anne, dayak yiyecek validen. Hadi ya makine.
Çalış be artık, çalış. Ha, aha, çalışmaya başladı. Ha, arkadaşlar bakın bakın, zaman çok hızlı ilerliyor, bak bak bak. Ha, hayır ya, 1995'te durdu.
Of of, 10 sene daha ileri yatabildik bari. Kanka iyi yanı şu, validen dayak yemeyecekler çünkü biraz daha büyüdüler. İyi de babam hep anlatıyordu, o senelerde çok fakirlermiş, çok fakirlermiş.
Yapacak bir şey yok, yine bekleyeceğiz, yine bekleyeceğiz.
Gelin abiler, gelin ablalar. Taze poğaçalarım var. Gelin abiler, gelin ablalar. Taze taze sıcak poğaçalarım var. Fırından yeni çıktı. Taze taze poğaçalarım var. Gelin. Peynirli, patatesli hepsi var, hepsi var.
Rüzgar, araban çok güzelmiş. Yeni mi aldın sen bu arabayı?
Yok be kızlar, bende 10-15 tane araba var oğlum. Bakın bakın burada kimler varmış. Hop Arda ne yapıyorsun lan?
Hoş geldin Rüzgar. Poğaça satıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Taze mi poğaçalar?
Taze taze fırından yeni çıktı. Bak bak mis gibi de kokuyor. İster misiniz?
Yok ya, ben almayayım. Ben de istemiyorum, biz hamburger yiyeceğiz.
Koçum sen bana oradan bir tane ver bakayım.
Tabi tabi. Al Rüzgar, buyur al.
Borcumuz ne kadar? Şu kadar yeter mi? Nerede benim şu paralar nerede? Bu kadar yeter mi?
Hı, parayı yüzüme attın. Ne yapıyorsun lan sen, ne yapıyorsun?
Sakin ol koçum, ne yaptık sanki?
İnsan gibi ver parayı, yüzüme ne atıyorsun?
Rüzgar hadi gidelim Rüzgar.
Oğlum sen kimsin beni itiyorsun lan?
Bak Rüzgar, burada kızlar artistlik yapacağım diye benim üzerime gelme, tamam mı? Çok kötü olur bak.
He ben şimdi anladım, parayı beğenmedi bu. Al biraz daha vereyim.
Hı? Defol git lan buradan, defol git.
Ulan senin var ya şimdi. Oo, oo.
Ha, Rüzgar
Kaşınma lan, kaşınma tamam mı?
Senin ben var ya şimdi, gel lan buraya, gel lan buraya, Allah sana, al sana.
Dur lan dur, oh, oh, senin ben şimdi, Allah sana, al sana gel buraya.
Seni uyarmıştım Rüzgar, seni uyarmıştım, seni uyarmıştım lan, seni uyarmıştım. Allah sana, al sana, al sana, al sana. Benim canımı sıkma tamam mı? Benim canımı sıkma. Al sana, al sana, al sana, al sana, sen bu cezayı çoktan hak ettin, al sana, al.
Aa, vurma, vurma, vurma.
Babanın parasıyla bana artistlik mi yapıyorsun lan sen? Hı? Artistlik mi yapıyorsun? Okulda da böyleydin sen. Okulda da böyleydin. O zamanlar seni dövmediğime dua et. Anlaşıldı mı lan? Anlaşıldı mı?
Yardım edin, yardım edin, polis yok mu?
Rüzgarı dövüyor, yardım edin, yardım edin. Dur, dur yapma, dur, lütfen yapma, dur, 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 tamam, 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 tamam.
Seni son kez uyarıyorum Rüzgar. Bir daha karşıma çıkma tamam mı? Bir daha sakın karşıma çıkma. Yoksa sana bu kadar sabırlı davranmam tamam mı?
Ha? Kavga var. Koşun çocuklar koşun. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ayrılın ayrılın ayrılın. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Arda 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 ne yapıyorsun sen? Kalk ayağa kalk.
Hı? Bırak Kerem komiser, bırak. Tezgahımı dağıttı Kerem komiser, tezgahımı dağıttı.
Aa, şikayetçiyim, şikayetçiyim, bana saldırdı bu, saldırdı bana.
Doğru mu? Rüzgar Bey'e saldırdın mı?
Hayır, o geldi ilk baş. Benim yüzüme para attı, sonra da tezgahımı dağıttı.
Rüzgar doğru mu? Doğru mu?
Yalan söylüyor, ben arabamla gidiyordum, arabama geldi, tekme attı, ben de indim aşağı, ne yapıyorsun sen falan dedim, ve beni dövmeye başladı.
Kızlar kim yalan söylüyor? Kim yalan söylüyor? Kızlar biliyor musunuz siz kim yalan söylüyor?
Kerem komiser işte bu yalan söylüyor simitçi. Yalancı seni, Rüzgar'ın anlattığı doğru, sen yalan söylüyorsun.
Yalancı herif seni.
Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar. Arkadaşlar kim yalan söylüyor? Yorumlarda yazın. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bana iftira atıyor bunlar.
Görgü şahitleri de var. Tutuklayalım bunu Kerem komiser.
Arda yürü, sen bizimle geliyorsun. Çocuklar kelepçeleyin Arda'yı, götürüyoruz. Arda yürü bakalım, yürü yürü yürü. Karakolda anlatırsın artık derdini, yürü bakalım yürü.
Ah, ben masumdum, bana saldırmıştı. Oh, hak ettiğini buldun Arda. Yürü bakalım şimdi. Kızlar yürüyün hadi yürüyün, biz de gidelim yürüyün. Nasıl dövdü lan beni öyle, nasıl dövdü öyle? Ama daha bu burada bitmedi. Seninle görüşeceğiz lan, görüşeceğiz Arda, görüşeceğiz. Bu da yani hesabını soracağım sana, soracağım sana.
Kerem komiser iftira atıyorlar bana Kerem komiser, iftira atıyorlar Kerem komiser.
Arda ve Rüzgar geçmişe dönmüştü. Çocuklar onları şimdiki hayata getirmeye çalışıyorlardı ama başaramamışlardı. Rüzgar da Arda'ya çok büyük bir iftira atmıştı. Arda tutuklanmıştı. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Fakir söylediğim gibi işte. Rüzgar'ı dövmüş Arda. Görgü şahitleri de var.
Kerem komiser yalan söylüyor Kerem komiser. Arda öyle bir şey yapmaz Kerem komiser. Evet o geldi bana saldırdı Kerem komiser.
Zaten Arda'nın yaşı ufak diye şu an ceza kesmiyoruz. Ama daha sonra böyle bir şey olursa büyük sıkıntı, ben söyleyeyim size.
Tamam Kerem komiser, çok teşekkür ederiz. Bir daha olmayacak Kerem komiser, bir daha olmayacak. Evet Kerem komiser, olmayacak bir daha.
Tamam, şimdi gidebilirsiniz o zaman.
Çok teşekkür ederiz Kerem komiser. Çok teşekkür ederiz. Arda oğlum kalk hadi kalk. Kalk gidiyoruz yürü. Bir daha kimseyle kavga etmeyeceksin. Kimseyle yürü bakalım yürü. Babacım yemin ederim o başlattı babacım. Yemin ederim sana babacım.
Arda'nın suçsuz olduğunu biliyorum. Yorumlarda herkes yazmış. Onu o yüzden serbest bıraktım. Yazık çocuğa ya. İftira atıyorlar bir de. Gerçekleri ortaya çıkaran herkese yorumlarda kalp atacağım arkadaşlar.
Yürü Arda yürü yürü. Ya seni tutuklasalardı ya seni tutuklasalardı. Onlar çok zengin oğlum. Onlara bulaşılmaz anlamıyor musun sen?
Demek Arda seni dövdü ha. Gel bakalım gel gel. Ha? Fakir biz de sizi arıyorduk, gel bakalım buraya. Senin oğlun benim oğlumu nasıl döver lan? Nasıl döver Allah sana?
Ah burnum.
Bir daha oğluma dokunursanız sonu daha kötü olur, anlaşıldı mı?
Babacım.
Bu iş daha burada bitmedi Arda, bitmedi.
Rüzgar yürü oğlum yürü. Sizinle sonra yine görüşeceğiz, yine görüşeceğiz.
Bekle Arda be, yine geleceğiz, yine geleceğiz. Görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz babacığım, babacığım bekle beni, beni bekle babacığım.
Ulan şunlara bak ya şunlara bak. Babacım iyi misin? Kalk babacım kalk hadi kalk hadi. İyi misin babacım iyi misin? Oh burnum. İyiyim oğlum ben iyiyim iyiyim. Tamam şu eve girelim hadi aç kapıyı aç aç girelim içeriye.
Fakir siz mi geldiniz ha? Fakir ne olmuş sana? Ne oldu fakir ne oldu sana?
Bir şey yok bir şey yok. Kapıya çarptım kapıya çarptım iyiyim. Ulan Rüzgar ulan Rüzgar.
Ne rüzgarı ne oluyor kim yaptı bunu?
Bir şey yok ya kapıya çarptım diyorum. Elbet bir gün her şey tersine dönecek. Elbet göreceksiniz siz göreceksiniz.
Beyler yok, makine iyicene bozuldu. Yapacak bir şey yok. O zaman da kaldılar.
Arkadaşlar her şeyin tersine dönmesi için, babamın rüzgardan intikam alması için herkes videoyu beğenip kanala abone olsun. Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Diğer videoda her şey tersine dönecek, emin olun buna. Ayıp ya, bu zenginler rüzgar ayıp ya, neler yaptılar ya.
Makine de iyicene bozuldu arkadaşlar. O zamanlar takılıp kaldılar. Şuna bak, kendi kendine çalışıyor. Hiçbir şey olduğu da yok ama yapacak bir şey yok. O zamanları tekrar yaşayacaklar.
Ben babamı biraz tanıyorsam o rüzgardan intikamını alacak.
Fakir amca da o zenginler olacak.
Şimdi elimizden bir şey gelmiyor. Diğer videoda göreceğiz bakalım.
O zaman arkadaşlar şimdilik videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.